Herkese merhaba. Öncelikle bugün Emek ve Dayanışma Günü vesilesiyle 1 Mayıs İşçi Bayramımız kutlu olsun. Biliyorsunuz 4857 sayılı İş Kanunu'na göre bu çalışan işçilerimizin iş kanununda hakları var. Gelin bu haklar nelermiş hep beraber öğrenmeye çalışalım. Şimdi çağrı merkezinde çalışan arkadaşlarımızın yaş ortalaması 18 ile 30-35 yaş arasında değişiyor. Haliyle iş kanunundan ve çalıştıkları iş yerlerinde nasıl bir haklara sahipler bunu bilemiyorlar. Bu videomuz onlara rehber olsun. Sadece çağrı merkezi değil, tüm iş yerlerinde çalışan işçi ve emekçi arkadaşlarıma bu video rehber niteliğinde olsun. Şimdi ilk olarak tabii ki yapmış olduğunuz çalışmanın, vermiş olduğunuz emeğin karşılığını almak, yani maaş hakkı. Sözleşmenizde size verilen taahhütle ayın kaçında maaş alacaksınız? Atıyorum birinde maaş alacaksınız. Ayın birinde maaşınızı yatırmakla işvereniniz mükellef. Karşı tarafta eğer maaşınızı alamadığınız veya başka türlü bir olumsuzlukla karşılaştığınızda işvereninize dava açma hakkınız doğuyor. İkinci olarak biliyorsunuz sigorta hakkı, yani sosyal sigorta hakkı. Sadece sizin için değil, hem sizin için hem de bakmakla yükümlü olduğunuz kişilere gelecek vaat eden bir durum sosyal sigorta primi. İşe başladığınız an itibariyle işvereninizin sizi sigortalı olarak işletmesi gerekiyor. Bazı işverenler deneme süresi adı altında sigorta yaptırmıyor olabiliyor, sigorta yapmıyor olabiliyor. Bu da kanunlara uygun değil. İşveren sizi işe başladığınız anda hem sigortaya kaydettirmesi gerekiyor, yani sosyal güvencenizi vermesi gerekiyor, hem de primlerinizi tam ve zamanında yatırması gerekiyor. Üçüncü işçi haklarından bir tanesi de biliyorsunuz kıdem tazminatı. Kıdem tazminatı işçiyi haksız yere işten kovulması, atılması veya ayrılması durumunda işveren tarafından işçiye verilecek olan bir ücret. Bir iş yerinde eğer bir yıldan fazla çalışıyorsanız kıdem tazminatınızı almaya hak kazanıyorsunuz. İşçinin haklı sebeplerle işten ayrılmasındaki maddeler nelerdir? İş yerinde haksızlığa uğruyor olabilir.
Küfür, şiddet, taciz vesaire bunlar iş yerinden işçinin haklı olarak ayrılma, yani tazminatını alarak ayrılma yollarından bir tanesidir. Erkek işçiler için askerliğini eğer yapmadıysa askerlik görevini yerine getirmek şartıyla silüsünü eline aldığı zaman tazminatını hak kazanıyor. Kadın çalışanlarımız için ise eğer evlendiği zaman evlendikten bir yıl içerisinde dilekçesini işverene vererek tazminatlı olarak işten ayrılabiliyor. Dördüncü olarak kıdem tazminatının peşine gelen ihbar tazminatı. Bu hem işçiyi hem de işvereni bağlayan bir durumdur. Eğer işçi işten ayrılacağını işverene iletmeden önce belli bir sürede haber vermesi gerekiyor. İşveren de işçiye eğer işten çıkartacaksa belli bir süre öncesinde işçiye bunu söylemesi gerekiyor. Eğer bu iki duruma da uyulmadığı zaman bu ihbar tazminatı durumu ortaya çıkıyor. Karşılıklı olarak parasal olarak hak olmuş oluyor. Bu işin sizin süresine kadar sizin çalıştığınız duruma bağlı olarak bu süre değişiyor. Beşinci olarak iş arama hakkı. Bunu pek fazla kişi bilmez. Bu da iş kanunlarında arasında yer alıyor, işçi hakları arasında yer alıyor. Nedir bu iş arama hakkı? İşveren eğer işçiyi işten çıkardığını söylediyse, tebliğ ettiyse işçiye iş arama izni vermek zorunda. Bu süreyi verdikten sonra, iş arama izni verdikten sonra da herhangi bir maaşından veya saatlik ücretinden kesinti yapamıyor. Altıncı olarak fazla mesai ücreti. Bu da işçi hakları arasında yer alan temel haklardan bir tanesidir. Nedir fazla mesai ücreti? Normal çalışma sürenizin üstüne çalışmaya başladığınız zaman, atıyorum 8,5 saat çalışıyorsunuz ve yoğunluk var. 8,5 saatin üzerine 2 saat daha fazla mesai yaptığınız zaman işveren size bunu normal mesai ücretinin 2 katı olarak geri ödemek zorunda. Yani fazla mesai ücreti normal çalışma saatinizin ücretinin 2 katı. Şöyle bir durum da olabiliyor. Bu işveren işçinin hakkı olarak ele alabilirsiniz. Bir ay boyunca 10 saat fazla çalıştınız. Bu 10 saatin sonunda ücreti istemeyip bunu ekstra izin olarak da işverenden talep edebilirsiniz. Diğer bir işçi hakkı hafta tatili. Hafta tatili işveren çalışana Haftada en az bir gün olmak koşuluyla izin vermek zorunda. Genel itibariyle nasıl çalışıyor Türkiye'de işçiler? Haftanın 6 günü pazar izinli olarak çalışıyor. Memurlarımız nasıl çalışıyor? Haftada 5 gün cumartesi pazar tatil olarak çalışıyor. Hafta tatili hakkı bu demek. Diğer bir işçi hakkı ise ara dinlenme süreleri. Nedir bu ara dinlenme süresi? Çağrı merkezi üzerinden anlatayım. Çağrı merkezinde genelde 8,5 saat çalışılır. 8,5 saatin 1 saati mola olarak verilir. Bunun 30 dakikası ara dinlenme molası, 30 dakikası ise yemek molasıdır. Bu normal mesai süresini dahil edilmez. Yani toplamda 7,5 saat çalışıyor olursunuz. İşçi haklarının içerisinde bir de resmi ve bayram tatilleri var. Resmi tatilde işveren işçiye izin vermek zorunda. Eğer çalıştırılıyorsa resmi olduğu için, eğer çalıştırılıyorsa misliyle bordrosuna bu ücreti yansıtmak zorunda. Diğer bir işçi hakkı ise biliyorsunuz yıllık izin hakkı. Nedir bu yıllık izin hakkı? İşveren tarafından bir iş yerinde çalışıyorsunuz. Bir yıl boyunca çalıştınız. Bir yıl doldurduğunuz anda otomatik olarak 14 gün bir sonraki yıl izne çıkma hakkı doğuyor. Bir yıl içerisinde iş yerinin durumuna göre bu yıllık izni kullanabiliyorsunuz ücretli olarak. 5 yıl çalıştıktan sonra 1 ile 5 yıl arası bu. 5 yıldan sonra 15 yıla kadar 20 gün olarak bir yıl boyunca izin kullanabiliyorsunuz. Ücretli yıllık izin. 15 yıldan sonra 15 ve uzun süre çalışanlar ise en az 26 gün vermek koşuluyla yıllık izin hakkına sahip oluyor. Özetle bir iş yerinde bir yıldan fazla çalışıyorsanız eğer otomatik olarak yıllık izin hakkınız doğuyor. Diğer işçi haklarından bir tanesi ise maddi manevi zararların tanzimi. Nedir bu maddi manevi zararların tanzimi? Allah korusun eğer iş yerinde başınıza bir iş kazası, iş süreleri içerisinde bir kaza geldiyse oluşacak zararların tutarlarını işverenden talep edebiliyorsunuz. Eğer işçi bu kaza sonucunda eğer vefat etmiş ise varisleri işverenden bunu talep ediyor. Nedir bunlar? İşte ölümden önce, vefattan önce sağlık giderleri veya gelir kayıpları, bunları işverenden talep edebiliyorlar. Eğer işçi vefat etmemiş ise hastane masraflarını ve oluşan Zararları işverenden direkt olarak talep edebiliyor. Kısaca özetlemek gerekirse özellikle çağrı merkezleri için, çağrı merkezinde işe başlayacak olan arkadaşlarım için bunu anlattım. İşe başlamadan önce 4857 sayılı İş Kanunu bir gözden geçirin. Orada haklarınız yazıyor. Haklarınız neler? Bir iş yerinde çalışıyorsanız sadece çağrı merkezi değil, diğer iş yerlerinde çalışan arkadaşlarımız da bu iş kanunu okuması gerekiyor. En azından fikir sahibi olması gerekiyor. Ben kısaca anlatmış oldum, bir fikir sahibi olun diye. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başarılı günler.